Tamam, ben de içeri gireyim şimdi. Oturalım. Aa, ay bu yine bozuldu ama ya. Sürekli bu çadırı yapmaktan çok sıkıldım artık. <laughs> Aa, Chelsea ağlıyor mu? Chelsea, neden ağlıyorsun? Çadır yapmaya çalışıyoruz ama bozuluyor. Bir türlü yapamadık. <laughs> Aa, ağlamayın çocuklar. Ben bunun bir çaresine bakmaya çalışacağım. Siz şimdi bir dakika beni bekleyin burada. Ben hemen geliyorum, tamam mı? Tamam Barbie. Bekliyoruz seni burada. İşte size bir çözüm. Tavan arasında bu çadırı buldum. Bununla oynayabilirsiniz çocuklar, tamam mı? Aa Barbie, çok teşekkür ederiz. Buna bayıldım. Hadi Stacy içine girip oynayalım. Tamam. Çocuklar, çadırı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Evet Barbie. Biz bu çadıra bayıldık. Bütün yaz artık hep burada oynarız. Stacy, bundan sonra oyuncaklarımızı da alıp hep burada oynayalım. Ben bu çadırı çok beğendim. Evet Chelsea. Evet Barbie. Biz bu çadıra bayıldık. Bütün yaz artık hep burada oynarız. La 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 la. Aa, Stacy, çadırımız gidiyor. Çok rüzgar esiyor. Barbie, Barbie. Çadırımız rüzgara dayanamadı, devrildi. Yine oynayamıyoruz. Mila'yı arayayım. O Chelsea'ye sürpriz bir hediye almıştı. Gelirken onun oyun evini getirebilir belki. Alo Mila, bugün bahçede oturmaya bize gelecektin ya. Gelirken şu geçen bahsettiğin Chelsea'ye aldığın oyun evini de getirebilir misin acaba?
Merhaba arkadaşlar, ben geldim.
Aa, hoş geldin Mila. Hoş geldin Mila.
Benim bir sürprizim var.
Tamam Mila, hemen geliyorum. Aa, bu benim en sevdiğim oyun evi değil mi Mila?
Evet, senin.
Bana mı aldın bunu gerçekten?
Hı hı.
Ay, çok sevindim. Sabahtan beri çadırımız hep yıkılıyordu.
Evet, boşaltalım.
Tamam Mila, ben de sana yardım edeyim.
Buraya yerleştirelim.
Mila, bu mutfak çok güzel oldu buraya.
Evet.
Hmm, ben de bu sandalyeleri yerleştireyim o zaman.
Buraya koyalım, yer değiştireyim. Ben de buraya. İçerisi beni beğendi mi?
Çok beğendim Mila. Hemen oynamak istiyorum.
Tamam. İçerisi bir işim bitmedi. Daha sürprizim daha var.
Başka sürprizin de mi var? Çok sevindim Mila.
Bak.
Da ne?
Bak bu ayıcık var.
Çok güzel bir ayı bu.
Bu da tosti.
Ay, en sevdiğim renkler. Bu da bir balina. Aa, bir de fil varmış. Aa, bunu hemen mutfağıma koyabilirim aslında.
Oynarken dondurmayı da yersiniz.
Dondurma en sevdiğim şey. Mila bugün beni çok mutlu etti.
Kitapı da bu küçük.
Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum içerisi.
Çok sağ ol. Mila, ben yukarı nasıl çıkacağım?
Burada asansör var.
Aa, bu asansör mü?
Evet, oradan yukarıdan, oradan yukarıdan çık, oradan.
Aa, çok güzel.
İçerisi buradan çık, asansör buradan çık.
Burası da çok güzelmiş. Burada benim koltuğum da var. Bütün oyuncaklar da burada. Odamda geri kalan oyuncakları da buraya getirebilir miyim Mila?
Evet.
Ben artık hep burada oynarım. Odamı da hiç dağıtmam. Mutfağım var, buzdolabım var, fırınım var. Artık beraber oyun oynayıp yemek yaparız. Sen de benimle oynar mısın Mila?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Bugün beni çok mutlu ettin. Çok teşekkürler Mila. Sayende çocuklar çok güzel oyunlarını oynuyor. Hadi gel biz de birazcık meyve sularımızı içelim, olur mu?
Bakın de geçer.